Ya bir saattir bekletiyorlar. Niye bu kadar uzun sürdü ki?
Anneciğim, iyi misin? Ha? İlaçlarını getirdim.
Veremezsiniz.
Niye veremem? İlaçlarını alması gerekiyor.
Siz bana verin.
Allah Allah. Anne. Anne.
Kolay değil ki oğlum.
Alo.
Neredesin ya sen? Arıyorum sabahtan beri.
Kız gözümle görmeden inanamadım biliyor musun?
İyi. Gördün mü Hamiyet Hanım'ı, iyi miymiş?
Şahane. Öyle bir poz çektim ki için soğur kız.
İyi iyi. Allah'ından bulsun artık, bitti benim onunla işim. Sen gel artık istersen. Benim anlatacaklarım daha önemli sana.
Geldim ortağım geldim.
Buyurun.
Bakın Hamiyet Hanım.
İlk önce ben konuşmak istiyorum Kerem Bey. Bakın ne yaparsınız, nasıl yaparsınız bilmiyorum. Ayrıca hiç de umurumda değil. Ama artık ben burada bir gece bile kalamam. Asla.
Anlıyorum.
Hiç sanmıyorum. Havva rahat rahat yatağında yatarken ben burada can aldım, can verdim bütün gece. Ama kolay değil. Hiç kolay değil. Hamiyet Hancıoğlu'nu lekelemek hiç kolay değil. Bunun acısını çok fena çekecek.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Havva Hanım'la ilgili herhangi bir negatif beyan veya davranışta bulunursanız aleyhimize işler. Ben mahkemeye kadar kendisinin ifadesini geri çekmesi için ikna etmeye çalışacağım. Siz de bu süreçte herhangi bir müdahalede bulunmayın.
Peki mahkemeden ne karar çıkar sizce?
Hukuki olarak bu sizin ilk suçunuz. Para cezası almanız büyük olasılık. Ama mahkeme salonunda takdir her zaman hakimindir.
Yapamam Kerem Bey. Ben hapiste yatamam. Ölürüm. Bu badireden kurtarmak da size düşüyor.
Önce bir ifademizi verelim, sonra adım adım yol alacağız Hamiyet Hanım.
Peki nasıl? Yusuf'u duydunuz. İnkar etsem gidip yalanlayacak. Evet desem o zaman da benim başım yanacak.
Bu şartlarda tek bir çözüm var.
Buyur amca.
Sağ ol oğlum.
Celal Bey.
Baba.
Ne işin var burada?
Sizinle aynı sebepten kızım.
Nereden öğrendin?
E burası küçük yer kızım. Yani kulağıma geldi. Nedir durum?
Savcı gelince ifadesini alacaklar. Allah'tan işinin ehli bir avukatımız var. Ailemizi zor durumda bırakmayacak bir savunma hazırlayacaktır mutlaka.
Babacığım hiç sırası değil.
Haklısın kızım. Geçmiş olsun.
Sayın savcım.
Mahkeme birazdan. Bir de ifadenizi dinleyelim.
Savcı bey, eğer müsaadeniz olursa susma hakkımı kullanmak istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.